Hayırlı günler. Benim mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere tavuklu şehriye çorbası yapacağım. Bunlar e, tavuk kalçası. Etlerinden dürüm yaptım. Kanalımda var. İsterseniz oradan da izleyebilirsiniz. Kalan parçalarda biraz e, et bıraktım. Şehriye çorbası olarak değerlendiriyorum ve harika oluyor. Siz de böyle yapın. Atmayın, değerlendirin. Kalan parçaları haşlıyorum. Tabi bunları önceden güzelce yıkadım. Soğuk suyunu ilave ettim. Kaynamaya bırakıyorum. Haşladıktan sonra sudan çıkarıyorum. Etlerini tek tek ayırıyorum kemiklerinden ve suyunu da kullanıyorum. Suyunu da e, dökmüyorum. Orta boy bir baş soğanı ince ince doğruyorum. Bu tarifi deneyin arkadaşlar. Yorumlarınızı bekliyorum. Aynı tencereyi ocağa alıyorum. İyice kızdıktan sonra sıvı yağını ekliyorum. İnce ince doğradığım soğanları tencereme ekliyorum. Karıştırıyorum. İyice pembeleşinceye kadar soğanlar kavuracağım. Aynı tencerede yapmamın nedeni arkadaşlar daha lezzetli oluyor. Çünkü o tencerede tavukları haşladım. Kemikli tavukları. Ara ara karıştırıyorum. Bir buçuk su bardağı şehriye ekledim.
İyice kavuruyorum. Kavrulunca daha lezzetli oluyor. Birazcık mısır unu, birazcık buğday unu ekliyorum. Yani bir tatlı kaşığı mısır unu, bir buçuk tatlı kaşığı da buğday unu ekledim. O da ayrı bir lezzet katıyor. Son olarak salçasını ekliyorum. Suyunu ekliyorum. İyice karıştırıyorum. Kemiklerinden ayırdığım tavukları da ince ince doğradım. Onları da ekliyorum. Ve haşladığım tavukların suyunu da ekliyorum. Ben soğuk su kullanıyorum şehriye çorbasına. Ve kaynamaya bırakıyorum. Bol sulu görünebilir arkadaşlar. Şehriye çorbası öyle bir şey ki piştikten sonra e, yarım saat dinlendirin, kıvam alıyor. Dinlenmesi gerekiyor. Dinlenince de gerçek lezzetini alıyor zaten. Sulu olmasına kesinlikle aldanmayın. Bakın ne kadar sulu görünüyor. Kaynamaya bırakıyorum. Ara ara karıştıracağım. Tuzunu ekledim.
Kaynamaya başladı. Burada rengi açık görünüyor arkadaşlar. Ben sonradan kesinlikle salça eklemedim. Pişince zaten gerçek rengini göreceksiniz. Çorbam piştikten sonra altını kapattım. Yarım saat dinlendirdim. Bak kendi halini aldı çorbam. Nasıl kıvamı? Böyle. Beni buraya kadar izlediyseniz eğer bana ücretsiz olarak abone olabilirsiniz. Beğendiğiniz videolarıma da like atarak bana destek olabilirsiniz. Yorumlarınız beni çok mutlu ediyor. Yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Harika oldu. Denemenizi tavsiye ederim. Yeni bir videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, mutlu kalın, sağlıcakla kalın.